Gerekiyor değil mi kızım?
O da Allah değil mi?
Şimdi kek kendiliğinden mi o? Bu araba kendiliğinden bir araya geliyor mu? Birisi yapıyor değil mi?
Evet. O da Allah yapabilir. Ama
Kızım, Allah insanlara akıl vermiş, insanlar da yapabiliyor.
Neden? Baba.
Yaşayabilsinler diye kızım. Allah'ı tanıyabilsinler diye. Bak, biz baktığımız her yerde görebiliyoruz değil mi?
Ama
Ne güzel ya. Yani Allah'ı değil.
Anne, Allah benimle konuşuyor biliyor musun?
Öyle mi?
Evet. Sarı. Sarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17, 18, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 12, 1. Anne, şunu saymama yardım eder misin?
Sayalım hadi.
1,
2,
2, ama 30'a yakar.
Tamam.
Bunlar bitecek.
3, 3, 4.
3, 4.
Sen say, takıldığın yerde devam ederiz.
Takıldım.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 12,
16, 3, 24, 25, 26,
23, 24, 25, 26, 27,
27, 28,
28, 29, 30.
29, 30. Ay, ev ne kadar yamuk şu ev. Ama gösteremiyorum.
Bütün
Aşırı yamuk. Kaymış mı o ev?
Arka. 1, 2, 3, 4, 5, Bulutlara bak. 7. Karşı bulutlara bak. 4, 8, 9, 10, 13, arka.
Ay, bu şarkıda telif gelmişti galiba.
Evet. Anne, anne, sana bir soru soracağım. İçinden dolabı Ver.
Neyse artık.
Ondan sonra kovalar kendini.
İnşallah gelmez.
Acaba hangi? Bir bakalım ne soru? Bir bakalım hangi soru? Kendini kovalar. Böyle
Köpek.
Kendini kovalar. Kendini. İnsan. Kendini diyorum. Kendini kovalar. E kendini diyorum. Kendini.
Sonra bana soracağım.
Ben o zaman annem. Anne.
Efendim.
Böyle hep kendini kovalar. Gölgesi olduğu zaman gölgesi var, bazen gölgesinden korkar. Böyle kendisini kovalar.
Hı.
Acaba ne soru? Ne sorusu? Bir bakalım hangi soru?
Kedi.
Ya.
Kedi mi?
Kedi değil.
Başka ne olabilir?
Aslan. Aslan da değil.
Ne olabilir?
Gölge.
Hayır.
Ne peki?
Ben söylemem, siz bileceksiniz.
Ama bilemedik.
Gölgesini gölge kovar.
Gölge.
Gölge kendini kovalar.
Gölge.
Ama gölge dedin ama bizim
E ben ne dedim kızım?
Duyuyor musun? Gölge.
gölgemiz değil. Kimin gölgesi? Canavarların gölgesi değil.
Gölge.
Canavarların diyecektik.
Ne söyledim ben? En kötü cevap.
O zaman yeni bir cevap sorayım.
Ama kolay sor.
Neden? Böyle o zaman hayvan bulmaca olsun.
İyi tamam.
Böyle çok hızlı koşar.
Tızı. Ama tızı çok hızlı koşar.
Evet ama o çita.
Hayır tızı.
Çita.
Tamam şimdi yeter ama.
Tızı daha da güçlü. Hem daha da.
Ben çita sordum ama.
Ama tızı daha da hızlı tızı.
Hakan Ali. Tazı biraz daha küçük hayvandır. Çita ona göre biraz daha büyük.
Ben çita sormuştum.
Çita daha hızlı koşar.
Çita.
Ama tızı daha da hızlı tızı.
O da hızlı ama şey de hızlı.
Çita.
Çita daha hızlı.
Ne?
Kaplan. Kaplandan hızlı ama.
Evet.
Kaplan aslandan güçlü.
Abi. Bir şey sorayım mı? Hemen de uyudu. Anne abim uyudu.
Tamam. Şimdi bu altta hep yüzüyorlar mı?
Annem evde.
Galiba.
Şaka. Anne abim uyudu.
Ama nereden geçiyorlar? Duvardan mı atlıyorlar? Yerde yok.
Ah, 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 ah!
Hakan Ali ne yapıyorsun sen ya?
Lütfen.
Kolumu çeviriyor.
Vuruyor bana. Vuruyor bana.
Lütfen.
Sen de benim yanağıma vurdun.
Lütfen.
Ama sen daha da çok.
Bak geldi kardeşine. Bakın yazıya. Hakan Ali.
Haydi.
Orada orada şöyle, orada şöyle, orada şöyle, orada şöyle, orada şöyle, orada şöyle.
Gördün mü?
Haydi.
Ay da ay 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 Annem
Efendim.
şey, o paraları şuraya koyalım mı?
Hangi para?
Şu var ya dört
Ma ma ma.
Tamam bırak şimdi sen.
tane.
Elleme.
Anne o paralar kimin şu an?
Ma ma ma. Mi mi mi. Ma ma ma.
Baykuş! Abi kartal gördüm. Heykel. Heykel.
Hayır. O ak baba.
Ak Baba.
Evet, Fırtına Deresi.
Fırtına Deresi. Ay, ben Fırtına Deresi dememiştim ki. Akbaba dedim. Akbaba.
O atmaca galiba.
Atmaca.
Şurada da bir heykel var.
Ardeşen'deyiz. Ardeşen'de böyle.
Heykeller neden böyle hiç hareket edemez? Ha?
Öyle edemez.
Çünkü gerçek değil kızım.
Gerçek değil mi? Gerçek olsa olsa hareket edebilir miydi? Mesela Akbaba bizim arabayı kırabilir. Gıgasında. Gık gık gık.
Kıramaz.
Gık
Araba sağlam.
Gık. Sağlam diyorsun.
Tabii, tabii ateşe sağlam değil.
Evet, demiri sağlam ama ateş.
İstersen böyle bir yerlere bırakırsın, bakarız.
Baba, Baba.
Öyle yaparız.
Baba.
Ne oğlum?
Demek ki ateş attığımızda yanar mı?
Isınır.
Isınır. Ama yanmaz.
Çok yüksek ateş olursa erir.
Evet bak. Erir mi?
Az ateş olursa?
Minnacık ateş olursa? Minnacık.
Oğlum, bazı maddelere sıcaklıkla şekil veriliyor. Cam, başka neydi? Plastik.
Mesela bu Sıcak ama bu sıcak.
Demir. Efendim?
Altına gidip başka altın şekilli verebilirsin, değil mi?
Evet, ona da sıcaklıkla.
Ay, geldik mi Ardeşen'e?
Geldik kızım.
Ay, Ardeşen'e geldik, Ardeşen'e. Fırtına doğrusu. Fırtına doğrusu. Fırtına, fırtına doğrusu.
Cam açalım mı? Biraz sıcaklığa alışmış oluruz.
Ay.
Olmaz. Asla. Baba, sen gölgeli açtın ama çok gölgeli.
Anne, kafam acıyor.
Hangisi klimayı açıyor baba? Şu kırmızılardan.
Dışarısı.
Anne, kafam ağrıyor.
Neden?
Benim de karnım.
Benim de benim ağrıyor.
Benim popom ağrıyor, popom.
Popom ağrıyor benim.
Tamam.
Ay, benim popom ağrıyor.
Tamam Hümeyra, sus kızım.
Şimdi buradaki kafana.
Sen vurdun.
Değil mi?
Sen seninki.
Ay, dinozor şapkası. Dinozor.
Düşe var. Atlıyorum şaka şaka. Şaka.
Sabah yediğim yerde güzel bir İskender yedik.
Abi
He, burada mıydı? Ardeşen'de miydi? Nerede o?
Oyun oynayalım mı? Ben bu tüyle savaşmışım.
Şurası fakülte, ne fakültesiydi? Ha, külliye diye geçiyormuş.
Benim şaka.
Yiyeceğim bak.
Bu dinozor şakası herkes.
Evet, şimdi yemek yemeye götürüyor eşim beni.
Şimdi ben dinozora bakayım.
Sonra da ben bakmışım, sen bakmışsın. Bırak. Bırak
Evet, Ardeşen meydan.
Buraya park edelim. Aa, yürürüz böyle.
Yürürüz ya. Neyse biz şimdi yemek yemeye gidelim. Yalnız dışarısı yanıyor.
Bu bardak şimdi ne yapıyor?
Hakan Ali, karnın acıktı mı oğlum?
Benim acıktı.
Yok.